Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Sırbistan'la ilgili çokça eleştiriler geliyor videolarımın altına. Olumlu eleştiriler de geliyor, olumsuz eleştiriler de geliyor. Pahalı olduğunu söyleyenler de var. Türkiye'ye göre ucuz olduğunu söyleyenler de var. Hayatın orada bir tık daha zor olduğu konusunda fikri olanlar var. Türkiye'den gidip Avrupa'dan önce oranın iyi bir basamak olduğunu söyleyenler de var açıkçası. Çok çeşitli fikirler var. Bu video benim Sırbistan'daki tecrübelerime dayanarak yerleştirdiğimiz ailelerin fikirlerini e, temel alarak e, orayla ilgili bir takım bilgileri paylaşacağım bir video olacak. Sırbistan'a yerleşmek isteyen, Sırbistan'da iş yapmak isteyen kimseler için aslında referans niteliğinde bir video olması niyetiyle bu videoyu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Videonun sonuna kadar izlemenizi öneririm. Çünkü e, Sırbistan hakkında önemli kritik noktaları sırası geldikçe paylaşıyor olacağım. Dolayısıyla oraya yerleşme fikriniz varsa bu video tam sizin aradığınız bir video olacağı düşüncesindeyim. Lafı daha uzatmadan videoya başlayalım. Arkadaşlar, Sırbistan aslında birçok insanın da belirttiği gibi Avrupa'ya gidebilmek için ya da Avrupa öncesi bir ön hazırlık ya da bir toparlanma, ekonomik olarak bir büyüme, belli bir noktaya gelebilme açısından bir basamak olarak değerlendirilebilir. Ama emin olun, Türkiye'den Sırbistan'a gittiğinizde çocuklarınızın eğitimi, orada yapacağınız ticaretle elde edeceğiniz gelirler, vergilendirme sistemi, yaşam maliyetleri, masraflar, kiralar, insanlarla olan ilişkiler, toplum, refah düzeyi vesaire, bütün bunları ele aldığınızda oraya biz bu zamana kadar Sırbistan'a götürdüğümüz ailelerden Avrupa'ya gitme düşüncesi olan artık yok, olmuyor. Orayı gördükten sonra, Sırbistan'ı gördükten, o düzene alıştıktan sonra zaten Avrupa e, projesini insanlar rafa kaldırıyor. Neden? Tıpkı bir Avrupa ülkesi gibi Sırbistan. Şimdi düşünelim, işte bir Almanya'ya gitmek ne kadar zor, bir Fransa'ya gitmek ne kadar zor, İngiltere vesaire, vize süreçleri var biliyorsunuz. Orada yabancı bir dil öğrenip e, ticarete geçmek, şirket kurmak süreçleri çok zor. E, tutunmak zor. Her ülkenin kendine göre bir kültürü var, bir sistemi var. Sizin o sistemin içerisine adapte olup başarılı bir şekilde işlerinizi e, kurmanız ve yönetebilmeniz her zaman mümkün olamayabiliyor maalesef ya da istediğiniz seviyede olamayabiliyor. İşte Sırbistan bu anlamda da bize bir avantaj sağlıyor. Şirket kurma süreci kolay, basit. Daha önceki videolarımda e, bahsetmiştim. E, oturum alma süreci kolay, basit. E, dolayısıyla siz e, Sırbistan'da ticaret yapmak, ailenizi oraya yerleştirip e, yaşamınızı orada devam ettirmek istiyorsanız Sırbistan önemli bir lokasyon aslında. E, dediğim gibi şirket kurması kolay, oturumu kolay, çocuklarınızın eğitim süreçleri çok kolay. Üniversiteye zaten e, üniversite konusunda da çeşitli videolar yayınlamıştım. Dünya sıralamasında olan bir, bir üniversiteden bahsediyoruz. Belgrad Üniversitesi. Dolayısıyla E, oranın diplomasının nedenle kıymetli olduğunu e, daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yani Sırbistan'ı ne açıdan değerlendirirseniz değerlendirin, artı bir değer olarak önümüze çıkıyor. Gelelim pahalılık ve fiyat konusuna. Şimdi bu işler aslında göreceli arkadaşlar. Yani bazı harcamalar kişiye göre değişeceği için hani bunun ucuzu da var, pahalısı da var. Ya da işte ev kiralarından bahsedelim. Sizin beklentiniz nedir? Ona göre kiralar değişebiliyor doğal olarak. Dünyanın her yerinde böyle. Ama Sırbistan için şöyle söyleyeyim. Mesela bir e, yerleştirdiğimiz bir aile dubleks iki, iki katlı bir ev istiyordu. iki buçuk artı bir, yani üç artı bir değil gibi. Yani bir tanesini böyle küçük bir depo şeklinde kullanabileceğiniz bir evden bahsediyorum. E, binanın en üst katı ve dubleks şeklinde. Biz burayı dokuz yüz euroya tuttuk arkadaşlar. yüz euro da aidatı vardı. Isınma genel gider. Yani faturalar içerisinde bin euroya geldi. Çünkü aile öyle bir ev istiyordu. Şimdi bu evin içerisinde eşyalar var. Hiçbir ekstra bir eşyaya ihtiyacınız yok. Ve siz faturalarınızla birlikte bin euro ödüyorsunuz ve Cumhuriyet Meydanı'nda. Şimdi baktığınız zaman bin euro elli bin lira. Türkiye'de eşyalı elli bin lira bu konumda bir ev bulmak mümkün mü değil mi bilmiyorum. Onu size bırakıyorum. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ama Avrupa standartlarında bir ülkeden bahsediyorsak bu rakamlar gerçekten ucuz. Şimdi bunu neden söylüyorum? Ee, o aile böyle bir ev istediği için o fiyatlara bulabildik. Ama üç yüz euro, dört yüz euro bandında da ev bulmak mümkün. iki yüz ve elli euroya da belki bulmak mümkündür. Ama şehrin çok daha dışında ya da Niş gibi daha böyle lokal yerlerde bulmak mümkün. Dolayısıyla e, bu anlamda hani pahalılık, ucuzluğu ben sizin yorumunuza bırakayım. Beklentinizle alakalı, beklentinizi karşılayan bir evin maliyetini hani oradan kestirebilirsiniz. Ucuz mu değil mi onu e, değerlendirebilirsiniz. Bana göre ucuz. Yani bana göre o standartlarda, o kalitede, içerisi eşyalı ve yeni donanımlı. Ayrıca elektriği, su, doğalgaz neyse işte otur masrafları içerisinde olarak düşündüğünüz zaman bana göre ucuz arkadaşlar. Yeme içmeye gel gelecek olursak et restoranlarından bahsedelim. Böyle çok mükemmel sofrada hani bir tek kuş sütü eksik dediğimiz restoranlarda yani sizin ödeyeceğiniz kişi başı iki bin iki bin beş yüz dinar. Yani en fazla hadi diyelim ki üç bin dinar hesap ödediniz. Yani üç bin dinar dediğiniz bugün bin beş yüz liraya geliyor. Bakın bu en üst seviyeden bahsediyorum. Hamburger, fast food tarzı bir şeyler düşünürseniz altı yüz dinar, altı yüz altı yüz elli dinar arkadaşlar. Yani altı yüz altı yüz elli dinar civarında bir hamburger tüketebiliyorsunuz ve porsiyonları bizdeki gibi küçük değil, büyük yani. Şimdi altı yüz elli e, hesapladığınızda yaklaşık olarak iki yüz iki yüz yetmiş beş civarı bir Türk lirasına denk geliyor.
Hani ülkemizde de belki buna mu- muadil şeyler bulabilirsiniz belki ama o porsiyonlarda bulamazsınız. E şimdi ucuz mu değil mi? Dolayısıyla bunu sizin takdirinize bırakıyorum. Bir dilim pizzayı üç yüz dinara satıyorlar arkadaşlar. Pişmiş pizza. Bir dilim size orada veriyor. Bir, bir dilim por, yani bir dilim pizza zaten bir porsiyondan fazla. Yani yetiyor size. Ben daha önce bunu videolarımda paylaşmıştım. üç yüz dinar dediğiniz yüz yirmi beş yüz otuz lira falan para yapıyor. Hadi yüz elli lira yapsın, fazla söylüyorum. yüz elli liraya Türkiye'de pizza yok. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi ucuzluk olayın neresinden baktığınıza bağlı. Bazı e, arkadaşlar şu bana videolar gönderiyorlar. İşte bir, bir e, vlogger gitmiş markette çekmiş. İşte bir rakam söylüyor. Makarnanın fiyatı bu kadar. Türkiye'de de bu kadar diye. Ya olabilir. Türkiye'de makarna fiyatları Türkiye ile aynı olabilir. Biz orada e, değerlendirmemiz gereken şey şu. Genel ortalama bir yaşam maliyetlerinden bahsediyoruz. Yani bugün bir hostel tutuyorsunuz, bir ev tutuyorsunuz zaten. Hostel demeyeyim de hani bir artı bir, iki artı bir günübirlik ev tutuyorsunuz. iki bin lira. Türkiye'de iki bin liraya ev bulabilir misiniz günlük bilmiyorum. Dolayısıyla genel anlamda e, bir de bunlar turist fiyatları. Tabii ben daha çok lokal yerlere de gezdim, göstermeye çalıştım önceki videolarımda. Bu rakamlar çok daha düşebiliyor. Dolayısıyla maliyet açısından bana göre Türkiye ile mukayese ederseniz bazı ürünlerde kafa kafaya ama birçok kalemlerde daha ucuza denk geliyor. Avrupa ile mukayese ederseniz Avrupa'nın çok çok altında. Dolayısıyla Avrupa Birliği'ne gireceği e, söylenen bir ülkeden bahsediyoruz. Bu fiyatların bu seviyede olması zaten bence çok e, cezbedici bir nokta. İnsanlar akın akın oraya tatile gidiyorlar. İşte Balkanları geziyorlar. Sırbistan'da daha çok kalıyorlar. Neden? Çünkü bir Avrupa kenti gibi çok şey seçenek var. Gezme, yeme, içme. Bizim kültürümüze çok yakın. Mutfağı, Osmanlı mutfağını çok kanıksamış, benimsemiş ve oradan dolayı bizim yemek konusunda da rahatsızlık duyacağımız çok çok fazla şeyler yok. Alternatifler çok mevcut. Fiyatları bahsettiğim şekilde olduğu için de Sırbistan bence cazip bir ülke ki o yüzden çok çok fazla da turist alıyor. Hem dünya genelinden hem de Türkiye'den. Özellikle son yıllarda benim şu dikkatimi çekti. Rakamsal verileri bilmiyorum, hiç bakmadım ama Çin'den ya da Kore'den ya Uzak Doğu'dan, Asya ülkelerinden çok göç almış durumda. Ya bugün gidin Kinez'de birçok işletmede Çinliler çalışıyor ya da Uzak Doğulular çalışıyor. Ben Çinli, Tayvan, Japon çok ayrımını yapamıyorum görüntülerinde ama dolayısıyla çok fazla böyle göç almış durumda. Neden? Çünkü ekonomileri güçlü. İnsanlar orada rahat yaşıyor, huzurlu yaşıyor. E, kazandıkları parayla mutlu mesut yaşayabiliyorlar. Bunlar hep Sırbistan'ın bence e, artıları, avantajları diyebilirim. Araç konusunda da arkadaşlar e, Sırbistan'da araç alıp Türkiye'ye gelebilir miyiz? Gelebiliriz. Orada problem yok ama yüz seksen gün orada kalmanız gerekiyor. yüz seksen günü doldurduktan sonra aracınızla Türkiye'ye çıkabilirsiniz. Yani ülkeden çıkabilirsiniz, Sırbistan'dan çıkabilirsiniz. Bizim ülkemize de o şekilde giriş yapabilirsiniz. Dolayısıyla orada yüz seksen gün sınırı var. O sınır, o günü doldurduktan sonra araç almanızda problem yok. Araç fiyatları Türkiye ile mukayese edilmeyecek derecede yarı yarıya, belki bazı markalarda yarı yarıyadan daha ucuz diyebilirim. İkinci el araçlarda şöyle bir e, durum var arkadaşlar.
Birçok galeri Avrupa'da üç yaş beş yaşını doldurmuş işte elden çıkartılan araçları oraya getirip, Sırbistan'a getirip orada satıyorlar. Dolayısıyla Avrupa araçları işte üç yaşında beş yaşında işte iki bin euro, üç bin euro, beş bin euro markasına ve modeline göre değişebiliyor. Bu fiyatlara araba alabiliyorsunuz. Hani şöyle efsane şeyler vardır, videolarda çok karşınıza çıkar. Sosyal medya hesaplarında işte üç ay çalıştım bir araba aldım. Bu doğru. Yani bir ay çalışıp bile bir araba alabilirsiniz, motor alabilirsiniz. Fiyatlar dolayısıyla makul seviyede diyebilirim. Eğitim öğretimi bahsetmiştik. Özellikle ilkokul seviyesinde çocukları, e, çocuğunuzu yazdırdığınızda, okula kaydettirdiğinizde hızlıca Sırpça eğitim veriyorlar arkadaşlar. Birkaç ay içerisinde çocukların Sırpça e, gelişimleri sizleri de hayrete düşürecek, düşürecektir, emin olun. Çünkü birçok kişide bunu gördük. Eğitim sistemleri o yüzden çok güçlü. Çocukların frekanslarına çok rahatlıkla girip hızlı öğrenmelerini sağlayabilen bir eğitim sistemleri var. Dolayısıyla eğitim konusunda da hiçbir endişenin olmaması e, ayrıca güzel bir şey. Çok fazla Sırbistan'a göç eden bir Türk ailesi var ve hepsinden de duyduğumuz şey şu, yaşadığımız, gördüğümüz, çocuklarımız adaptasyon sorunu yaşamadı. Ha, öğretmenini severse, öğretmeni çocuğa gereken ilgiyi gösterirse, okulda arkadaşları o gereken yakınlığı, samimiyeti gösterirse çocuklar zaten hemen kaynaşabiliyorlar. Dolayısıyla bu anlamda da Sırbistan artı avantaj olarak önümüze çıkıyor arkadaşlar. Şirket kurmak, oturum almak, eğitim öğretimdeki bu adaptasyon sürecini minimuma düşüren bir sistem, vergisel avantajlar, topluma adapte olabilme süreçleri açısından Sırbistan her zaman olduğu gibi yine önümüze çıkıyor arkadaşlar. Emin olun son yıllarda Karadağ'da şirketini kurup özellikle bu son dönemde yaşanan olumsuzluklardan dolayı şirketini kapatıp Sırbistan'a yerleşen çok fazla insan var. Birçoğuna biz destek olduk, danışmanlık sağladık ve ilk söyledikleri şey şu: ya gerçekten Sırbistan'ı biz böyle bilmiyorduk. Ya Karadağ'la mukayese ettikleri için, orasını da bir Balkan ülkesi olarak düşünüp geldikleri için bir bakıyorlar ki aslında bir Avrupa ülkesi gibi. Sırbistan'la ilgili sizin de planlarınız varsa öncesinde bizimle paylaşırsanız yol haritanızı birlikte hazırlayabiliriz. Sırbistan sizin de bildiğiniz gibi çok disiplinli, kurallarına riayet eden bir ülke. Şirket başvurunuzun yapılacağı aşamadan oturum sürecinizin tamamlanmasına kadar geçen sürede kuracağınız iş yerinin e, tüm süreçlerinde azami kurallara özen göstermek gerekiyor. Aksi takdirde gelecekte çok sorun yaşayabilirsiniz. Şirketinizin bir takım cezalara maruz kalması söz konusu olabilir. Oturum iptaliniz söz konusu olabilir. Dolayısıyla böyle aksi durumlarla, negatif durumlarla karşılaşmamak adına öncesinde planınızı en ince ayrıntısına kadar kusursuz bir şekilde hazırlanması gerekiyor. Bu konuda bizden de destek alabilirsiniz. YouTube videolarımın altında bazı arkadaşlar şunu yazıyor: şirketi kursak, oturumu alsak ve ben oraya hiç gitmesem.
Arkadaşlar, e, Türklere karşı bir kolaylık sağlamışlar. Vizesiz gelin ülkemizi gezin demişler. İşte şu saate kadar anlattığım birçok avantajı var. Buna rağmen sistemin hala açığını kovalamak nedendir, ben bunu anlamadım. Oturmayacağınız bir ülkede oturum çıkartmanın mantığı ne? Yani şunu mu hayal ediyoruz? Biz oturumu şimdi çıkartalım, yarın Avrupa Birliği'ne girdiğinde orada bir oturumumuz olsun. Ya bu ülke size bunu müsaade eder mi? Hiç gitmediğiniz bir ülke direkt oturumunuzu iptal edecek. Dolayısıyla hani e, bunu yapan belki danışman firmalar vardır. Siz hiç gitmeseniz de oturumunuzu falan çıkartıyordur, yapıyordur ama üç ay sonra siz sıkıntıya düşersiniz. altı ay sonra sıkıntıya düşersiniz. Bu e, doğru bir yöntem, doğru bir sistem değil. Dolayısıyla oranın kurallarına mutlaka özen göstermemiz gerekiyor. Biz danışman firmalar da buna azami hassasiyet göstermek gerekiyor. Yani işimiz sadece sizden danışmanlık ücretini almak değil ki. Sizin oradaki yaşantınızı da sağlıklı ve sorunsuz bir şekilde idame ettirmeniz için altyapıyı kusursuz hazırlamak. Dolayısıyla oraya hiç gitmediğiniz bir ülkede oturum almak vesaire çok doğru şeyler değil. Gelecekte sorun, baş ağrısı çıkartabilecek durumlara sebebiyet verecektir. Bu düşüncesi olan arkadaşlar lütfen yani bunu da değiştirsinler diyorum. Sağlıklı bir gelecek, bir yaşam sürmek isterseniz Sırbistan'da dediğim gibi bu kurallara azami özen göstermeniz gerekir. Danışmanlık konusunda da yine birçok firmaya aracılık ettik, birçok aileye aracılık ettik. Sizin de Sırbistan hayaliniz varsa bizimle iletişime geçerseniz dediğim gibi öncesinde bir plan program hazırlama konusunda da destek sağlarız. Bu videoyu da bu şekilde tamamlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.